Ich glaube, ich bin im Taxi. Ich glaube, ich bin im Taxi.
Hı?
Anne, ich bin voll, ich kann nicht mehr gehen. Nee, die Leitung ist nicht schlecht. Tamam mı? Ondan sonra
Ya karşıya gidelim, konser izleyelim. Değil mi? Sular soğuk kirli. Çok eğlenceli ya. Kamera. Bunun altı kuyumcu, takı, her şey var.
Canım benim Anadolu, gideyim mi? Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerim memleketimde desinler. Şu oğlan kızımıza yanmış desinler. Biter Kırşehir'in gülleri biter. Sebep aman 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 ben yandım aman.
Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir günden güne başlıyoruz. Alman Kızı Dilek'in kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Tuğba'nın son günü. Hani kına var ya son gece <laughs> diye. O misali akşam Tuğba'yı göndereceğim. Hiç içim el vermiyor ama Alper maalesef terör estiriyor bir taraftan. Annesini engellemiş, <laughs> engel çekmiş anasına bayrağı göstermiş. Tuğba da tabii ki huzursuz oluyor haliyle. Evet, nereye gidiyoruz Tuğba'cığım?
Gezeceğiz. Son günümüzü değerlendireceğiz.
Nereye gidelim?
Tuz Gölü'ne.
Evet, şimdi Tuz Gölü'ne gideceğiz. Ondan sonra gelip çarşıda biraz alışveriş yapacağız. Gezeceğiz. Şimdi ilk önce bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey diyeceğim. Biz böyle rahat rahat geziyoruz. Yeter ki altınızda araba olsun. Bu kiralık kendi arabanız ama emanete binmeyin derim. Bayanlara sesleniyorum. Korkmayın. Türkiye'de de arabanızı sürün. Kimse yemiyor sizi. <laughs> Gerçekten biraz kuralın dışına uymamız gerekiyor. Yoksa biraz evet sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ama yoksa güzel. Nasıl Tuğba? İyi geziyorsun ha?
Çok iyi.
Allah'a şükür.
Arabamız var. Dilek.
Şoför de var.
Şoför Nebahat. Beni gezdiriyor.
Yani gerçekten korkmayın. Hani böyle alıp da ehliyeti aman ben Türkiye'de süremem. Ay ben ehliyeti Aldım vitrine koymayın. Sürün. Bütün cesaretinizi toplayın. Bir örnek ben. Tuğba da sürecek inşallah.
Bana diyor. Bana diyor inşallah ben de süreceğim.
Evet, lafı ona da <laughs> şey yapıyorum.
<laughs>
Gerçekten Tuğba hani ufak bir araba şehir içi kendi işini halledecek şekilde herkese tavsiye ediyorum.
Kesinlikle olması lazım. Dün akşam bir U dönüşü yaptı. Size anlatamam. Serhat yapamaz yani onu. <laughs> O kadar diyeyim.
Hem bir de horon tepiyorduk yani. Yok ben türkü okuyordum değil mi?
Horon da tepiyordu. Aynen. Şarkı söylüyordu.
Evet.
Gerçekten çok gözü kara ve gerçekten cesaret lazım.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Onu da söyleyeyim.
Söyleyelim, Tuz Gölü'ne gidiyoruz arkadaşlar. Dilek beni Tuz Gölü'ne götürüyor. Bugün o ve Ordu diyecektim. Kırşehir'de son günümüz Zeynep'le. Allah izin verirse akşam gidiyoruz. Dönüşümüz gece 10.30'da. Ayrılacağız artık. Ne yapalım? Bugün de tadını çıkaralım. Şöyle gezelim dedik.
Evet, çarşıya gideceğiz.
Ağla.
Birazcık çarşıda gezeceğiz.
Dolanacağız. Evet. Hadi bakalım.
Tuğba diyor ki sizin burada daha güzel şeyler var diyor.
<laughs> Biraz mağaza gezelim dedim. Evet. Hadi şimdi Tuz Gölü'ne gidelim. Sonra görüşürüz.
Orada devam açarız. Görüşürüz.
Evet anneciğim.
Evet arkadaşlar, şimdi Tuz Gölü'ne geldik. Tuğba'yla ve Zeynoş'la. Zeynoş'un başına güneş geçmesine şapka taktık. Evet, şimdi bakalım. Giriş, ana kapı girişi diyor.
Nereden giriliyor? Buradan değil herhalde.
Yani arkası mı oluyor?
Arka taraftan giriliyor.
Evet. Yanlış yerden gelmiş dermişim.
Ya rüzgar da böyle oluyor aşkım.
Evet. Sonra alalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Tuz Gölü'ne geldik. Tam Zeynoş'a güzel, göre güzel bir şey var. <laughs> Zeynep benden gidiyor.
Evet. Önden gidiyor. Önden önden.
Aynen. Valla bizim bu video nasıl bir video olacak ben çok merak ediyorum. Sen benimki, ben seninkini. <laughs>
Biraz karışık oldu.
Evet, olsun.
Aldık Erdem abi şuradan aldık.
Zeynep maşallah vıngır vıngır bak bak.
Vallahi öyle.
Arı gibi vız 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 gibi atla bakayım.
Hiç susmuyor. Duyuyorsun değil mi araba evde? Arabada da.
<laughs> Evet.
Hadi.
Valla Zeyno'da bir çene var maşallah, bizi de geçti. Laf yetiştiriyor bize.
Burası şimdi tuz. Tuza basıyoruz öyle mi?
Evet, basacaksın. Biraz arkalara gideriz. Terlikleri öyle çıkaralım. Yeme yeme. Bunlar işlememiş tuz.
Evet, yeme.
Almanya'da şimdi şey var. Ahi tuz, kaya tuzu diye artık geliyor. Kırşehir'den geliyor.
Ya.
Yani buradan. Hı hı.
Hadi ayaklarımızı çıkaralım.
Sıcaktır ama.
Ben çıkarıyorum.
Evet arkadaşlar. Bir maceramızın sonuna geldik.
Çok güzeldi. Burayı görmek de güzeldi.
Evet. Evet arkadaşlar, burada Tuz Gölü'nde bir Tuz <laughs> Göl'ün son turuna geldik. Şimdi Tuğba'yla arabayı bineceğiz. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim, korkuyorum.
Evet arkadaşlar, bizim kuyumcudayız. Yeraltı çarşısında. Tuğba'ya ikinci kulak deliğini açmaya çalışıyoruz.
36 yaşında kulak derdiriyor.
Aynadan bakın yenge.
Ne olacak ya, hayret bir şey.
İyi mi direkt yere?
Biraz aşağıya, kenara.
Halka taktığı zaman abla noktayı baz alma. Küpe geldiği zaman bir tık daha aşağı doğru. Onu
Niye öleyim ya? Yola gideceğim ben bir de bu akşam.
Tamam.
eşit mi ona da bak abla.
Anne babam çok kızacak.
Bence eşit. Bir de siz bakın.
Eşit.
Tamam.
Tamam.
İşte sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Ya direkt kurbanlık koyun gibiyim.
Ne oldu Tuğba?
<laughs> Bilmiyorum ne oldu. Beni kudurttu.
Heyecanlandın mı?
Babam çok kızacak.
Baban niye kızıyor?
Kızar. Ne acıtacak?
Evet arkadaşlar, Tuğba şimdi soğutuldu, dondu kulağı.
Of.
Evet. Ne oldu Tuğba'cığım?
Yandı kulağım.
Tamam, hissedeceğiniz acı bu. Bitti. Başka acı yok.
Başka yok mu?
Acıların çocuğuyum. <laughs> Tuğba bak bakayım. Gül gül. Ha?
Yeri nasıl abla bak.
Hı? Çok güzel.
Ama acıdı şu an.
Tamam. Bu kadar.
Biraz olacak o kadar da yani.
Daha fazla acı yok. <laughs> Dur canım.
Dur, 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 dur.
<laughs> Şimdi Zeynep ağlayacak.
Bunu yapacak mı?
İkisini aynı anda çıkartalım.
Evet.
Pardon.
Şimdi ikinci diğerini deldiriyor.
Anne ikincisini mi yaptıracağım?
Sus. <laughs> Sus.
Tuğba.
Hadi ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Bismillah, şurada uzaktan çek.
Evet. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Acımadı ki, acımadı ki. Evet. Hayırlı uğurlu olsun Tuğba Hanım.
Teşekkür ederim. Sıkışıyor orası şu an.
Tamam, bitti bu kadar.
Olacak o kadar. Evet. Biraz kızaracak, şişecek. Ama bitti.
Ya olmayacak dedin hiçbiri.
Tuğba, şu çocuğun canı yok muydu?
O yaptırana kadar.
Şu çocuğa yaptığında canı yok muydu Tuğba?
Şimdi ilk önce sen bunları çıkartmadı.
Hı?
Kesinlikle yine gümüş bir küpe takıyorsun.
Evet arkadaşlar, şurada gümüşleri göstereyim size.
Onları alacaksın. Başka yok ama alacaksın.
Tuğba'ya buradan küpe aldık.
Değil. Nazar boncukları.
Evet, buradan Tuğba'ya küpe aldık.
Nazar boncuklu değil de daha sade bir şey olsun. O çok toplu nazar boncuğu.
Ondan sonra
Onun daha böyle sadesi.
buradan da birkaç bir şeyler aldık.
Mesela bir tane olabilir ancak kulağımda. İkisini aynı anda takamam.
Evet, burası neresi? Burası Kırşehir Yeraltı Zen Pırlanta'nın diğer şubesi Azure Gümüş.
Büyüğü mü olur, küçüğü mü olur, şu mu?
Evet. Kırşehir'e geldiğinizde kesinlikle uğrayın.
Ya da mesela bakın şöyle bir şey verebilirim size.
Evet, onlar çok güzel Tuğba.
Model olarak düşünün. Boyutu küçük. Hangi boyut isterseniz.
Tamam, bunun yanında çok şık durur.
Çok şık durur. Şöyle kalınları da var. Bu tarzı var da.
Yok, kalın değil de bu güzel.
Şu nasıl en alttaki boyut?
Bir ufan al bence.
Yanındaki de güzel uyar.
Ufan al.
Yanındakine güzel durursa tamam. Bu da güzel aslında.
Çok ufak, çok ufak olur. Bu boyut iyi değil mi abla?
Ben bunu hep diyorum da bu çok mu büyük olur?
Olur. Yok, elinde öbürküsü daha iyi.
Ya bu çok büyük olur onun yanına.
Tamam.
Yanındakini söylüyorum.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bunun en ufağının boyutu şu oluyor. Bu da güzel durmaz.
Yok yok.
Yok, o güzel değil.
Tamam.
Evet, Tuğba eve gidince 2-3 gün sonra bunu çıkaracak. Ondan sonra
Çıkartamazsam ben çıkartırım.
Ben gidiyorum bu gece.
Tamam, siz de çıkartabilirsiniz.
Beni kurban kestiler.
çıkarırsın, çıkarırsın, çıkarırsın.
<laughs> Kurban seçtiler. Ağladım, duydunuz mu?
Evet arkadaşlar, şimdi Kırşehir'de yeraltı çarşısından çıktık. Ben sizi bir gün yer altında gezdiririm. Şimdi bir eve gideceğiz Tuğba'yla. Gel Zeyno. Evet.
Eve gidiyoruz şimdi.
Evet. Evet Tuğba. Çok acıdı mı? Doğru söyle ama.
Hayır, acımadı tabii ki. İlk başta oluyor, sonra geçiyor.
Evet. Memnun musun yaptırdın?
Çok mutluyum.
<laughs> Çok mutluyum yıllar sonra.
Ben de şurama yaptıracağım.
Demek ki yaşlanınca ayrı bir cesaret geliyor.
Aynen.
Pardon, yaşlanınca. <laughs> Evet, şu an Kırşehir bayağı bir kalabalık. Almancılar, yabancılar, gurbetçiler, herkes burada. Gelmeye başladılar.
Anne ben şurama yaptıracağım.
Tuğba Kırşehir'den gideceğin için üzülüyor musun?
Üzülüyorum tabii ki de. Hem de çok.
Valla arkadaşlar Tuğba daha denize gitmeden burada bayağı bir esmerleşti. Bakın.
Alper'i de özledim yani.
<laughs> Neyse.
Artık Alper'i görmem lazım.
Evet.
Uzun zamandır ilk defa, yani uzun zaman değil, neredeyse bebekken bırakmıştım onu. Bu kadar uzun. Şimdi gitmem lazım, onu görmem lazım artık.
<laughs> Bir de şey hani Ordu'da deniz var arkadaşlar ama buranın güneşi gibi değil. Hani sıcak, nemli.
Ya Ordu'da güneşten yanman için bir 3-4 kere denize gitmen lazım.
O da çok sıcak olacak.
Tabii ki.
Güneş tepeden vuracak.
Tabii ki.
Burada güneşin tepeden vurmasına gerekmiyor.
Burada bak yandım hemen.
<laughs>
Direkt yanıyorsun.
Evet. Nereden geliyor? Kırşehir tatil bölgesinden.
<laughs> Tatil köyünden.
<laughs> Bu bizim ev butik otel. Evet.
Evet.
Havuzumuz yok ama <laughs> gezme alanlarımız çok.
Olsun. Kesinlikle.
Bizim yaylalar yeşillikli değil. <laughs> Bizim yaylalar kurak. Evet.
Yaylaya ihtiyaç yok. Yayla burası.
Aynen. Evet. Şöyle bir kamerayı çevirelim. Evet. ATV Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Tuğba, bayağı alışveriş yapmışsın.
Efendim? Bir şeyler aldık işte.
Evet.
Ufak tefek.
Neyse. Çekersin bağlım neler aldın. <laughs> Görürüz.
Tamam.
Burası bizim alışveriş sokağımız. Terme Caddesi.
Terme Caddesi.
Evet, burası Terme Caddesi. O arka taraf Ankara Caddesi.
Biz gidiyoruz artık.
Evet arkadaşlar, Tuğba'yı otogara getirdim. Birazdan bir 40 dakikaya kadar otobüse binecek. Ordu yolcusu kalmasın diyoruz. Evet, Tuğba artık yarım Kırşehirli ama olsun. <laughs>
İkinci memleketim Kırşehir.
Evet, böyle valizleri falan. Düşünün sadece iki kişi için bir de şurası, bir de şurası. Hepsini sığdırdı. <laughs> Evet, şimdi buraya bir şeyler soracağız da.
Biraz öyleyim, masraflıyım ben.
Onun için bekliyoruz.
Evet.
Evet Tuğba, nasıldı? Nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Ne diyorsun?
Çok teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Helal olsun canım.
Uğraştın bizimle.
Ne uğraştık da.
İleri geri gezdirdin.
Gezdik işte. <laughs>
Gezdik. Çok güzel bir 4 gün geçirdik gerçekten.
Evde tek bir kahvaltı yaptık.
<laughs> Ama çok güzeldi.
<laughs> Ama bol kahve içtik.
Harika bir kahvaltıydı. Valla en önemlisi huzur.
Aynen aynen.
Kafanın uyuştuğu insanlarla birlikte vakit geçirmek gerçekten hayatın en önemli şeyi bence.
Aynen.
Benim için çok güzel 4 gündü.
Evet. Gene bekleriz.
Unutamayacağım bir 4 günde. İnşallah ben de bekliyorum arkadaşım.
Bir dahaki de Antep, Urfa falan yaparız yani.
Yaparız, yaparız arkadaşım.
<laughs> Alıştık.
Yeter ki sağlık olsun. Sağlığımız yerinde olsun.
Amin, amin cümlemizi inşallah.
Seninle her yere varız. Bunu bil yani.
Evet. Çok pis ve deli bir araba sürücü şoförüm ama
Sıkıntı yok. Yani aslında tam istediğim bir tipsin. Keşke ben de öyle bir tip olsam ama yani nasip bakalım.
vay. Olacaksın inşallah. Yapacağız. <laughs> Yapacağız.
<laughs> Yapacağız diye inşallah bakalım.
Evet. Serhat enişte diyeceğim. Ufak bir araba alsın.
İnşallah. Onun için çalışıyor gece gündüz.
Evet.
Bakalım.
Alıştır elini. Özgür ol. Gez. Toz. Eğlen.
Herkese selam söyle. Öpüyorum. Ayşe teyzeme teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Ona da selam söyle.
Evet.
Öptük gelirken ama buradan da selamlarımı gönderiyorum.
Evet.
Teşekkür ederim her şey için.
Tekrar geleceğim mi Kırşehir'e?
Geleceğim tabii ki Allah nasip ederse. Dedim ya sağlığım yerinde olsun.
Evet. Aynen.
Allah nasip ederse yine.
Şimdi Serhat eniştenin aklı burada kaldı. Nevşehir'de, şurada, burada gezdiğimiz yerlerde inşallah gelecek.
Evet, onlarla da geleceğiz. Alper'i de getireceğiz inşallah.
Aynen.
Daha güzel geçecek inşallah.
İnşallah.
Zeynep'e bak.
İşi gücü film ya. İşi gücü film ya. Evet arkadaşlar, Tuğba gidiyor.